Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. on bir soruluk dil bilgisi denemesi çözeceğiz arkadaşlar. Çok güzel sorular. Ee, evet bakalım deneme şeklinde kaç netimiz var? Kaç doğru, kaç yanlış? Kaç arkadaşımız full yapacak on bir soruyu diyor ve denememize başlıyorum. Bu cümleyle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Türk'ün ateş imtihanı adından anlaşılacağı üzere ateş savaşı imtihan ise Türk'ün bütün halkıyla dar günlerden nasıl geçtiğini simgeler demiş. Ek almamış sözcükler vardır. E var arkadaşlar, bütün kelimesi var, dar var, üzere var, yani nasıl, e, imtihan. Hocam A doğru. E, durum eki, durum eki neydi? I, I, U, Ü şeklindeydi. Var mı durum eki? Geçtiğini ikinci i mesela. Günlerden, savaş ı. E, ondan sonra adından. Hocam bu da var. Şöyle. Geçişsiz fiil demiş. Hocam onu simgeler bir fiilden önce onu kelimesini getiriyorsak bilin ki nesne alabiliyor demek. Zaten neyi simgeler, nasıl geçtiğini hocam geçişsiz değil, geçişli olması lazım. Cevap C diyoruz. Niteleme sıfatı var mı? Var. Yani e, nasıl var? Mesela baktığımız zaman e, ateş savaşı imtihanı ise Türk'ün bütün bütün halkıyla dar günler. Nasıl gün? Dar günler hocam. Edat bağlaç var mı? Buna mesela bakalım. Şu dikkatimizi çekti. Not alınırsanız sevinirim. Eğer ise isme gelir ve karşılaştırma anlamındaysa bağlaçtır. Bakın genelde bilinmez. İmtihan ise yani ateş savaşı imtihan ise ise karşılaştırma anlamındaysa bağlaçtır. Zaten da bağlaç, üzeri edat, halkıyladaki la da edat. Çünkü V anlamında değil. Bundan dolayı cevap C demiş olduk değerli arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci sorumuza bakalım. Hangisi yanlıştır? Ki eki sıfatlaştırma görevi. Nerede ki? Bakıyoruz şöyle. Ki gördük mü arkadaşlar? Ee, şöyle baktığımız zaman inancımızın demiş. Nerede? Ha, yorumlamadaki, yorumlamadaki hemen not alalım. Deki daki her zaman sıfat kisidir. Bakın bu çok, sınavda çok geliyor. Deki daki, üzerindeki, sınavdaki, denemedeki, yorumlamadaki, deki daki sıfatlaştırma kisidir. Aynı zamanda yapım ekidir. Yüklem B seçeneğinde ettirgenlik. Hocam ettirgenlik neydi? Ettirgenlik iki kere onu kelimesini alacak. Yani birden çok nesne alabilir. Kelimenin köküne ve ekine bakıyoruz. Onu kazanmak artı, onu kazandırmak artı. Bundan dolayı hocam ettirgenlik var. Kelimenin kökü onu kelimesini alacak. Ek R T ekleri de onu kelimesini alacak. Biz bunu ettirgen diyoruz. Bu arada ettirgenlik hiçbir sınavda çıkmadı ama gelebilir. Önemlidir. Ettirgen doğru. İyelik eki almış sözcük yoktur. Yani mümkünatı var mı? Yani bir paragrafta iyelik eki olmayacak. Mesela tamlama varsa iyelik eki vardır. Mesela Türk'ün imtihanı. Hocam her iyelik tamlanandır. Bakın her tamlanan iyelik ekidir. Bizim insanımız, insanımızın macerası, buradaki sığdaki ı iyelik eki. Bundan dolayı cevap C diyoruz arkadaşlar. Peki şey var mı demiş. Bağımlı sıra neydi sıralı cümle? En az iki tane yüklem olacak. Mesela bırakmamış yüklem, kazandırmış yüklem, kim Halide Edip adı var. Hocam iki yüklem var, özneler ortak. İşte bağımlı mesela. Fiilden isim yapım eki var mı? Ha, anmaktan anı mesela. Anmaktan anı. Nedir? İşte fiilden isim, e, biçmekten biçem, yormaktan yorum. Yani başka ne var? E, vardır yani. Bundan dolayı e, ne diyorum? Cevap C demiş olduk değerli arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. Birinci cümle kurallı fiil cümlesidir. Deneme bir bakıma yazı yoluyla düşünce üretimidir. Hocam yüklem burada düşünce üretimi. Zaten üretmekten üretim, artık bu fiilden isim yapım eki almıştır. Bundan dolayı kesinlikle fiil cümlesi değil isim cümlesidir. Cevap A seçeneği diyoruz. Değil mi? Oldukça kolay. Niteleme sıfatı var mı? İkide. E işte geniş konu, e, geniş olanak eledim. Edilgen mi? Edilgende L ve N sesi oluyordu ve bet oluyordu. Başkası tarafından yapılıyordu. Görülüyor. E, kendi kendine görülmez. Edilgendir. Edat var mı dörtte? E, anlayışına göre, e göre edattır hocam. Bunu denedik. Kökleşmiş sözcüğü fiilden sıfat yapım eki. Bakalım kökleşmiş kural sıfattır. Kökleşmek fiil. Yani zaten buradaki mış eki sıfat fiil ekidir. Fiil mış ekini alarak sıfat görevinde, bundan dolayı cevap A demiş olduk. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Yoktur. Yine sıfatlaştıran ki'yi sormuşlar. Nerede deki daki? Var mı deki daki? Bakın yazdıkların deki daki. Bu sıfatlaştıran ki'dir. Belgisiz zamir gördünüz mü arkadaşlar? Herkes kelimesi her zaman her yerde belgisiz zamirdir. Geçişli var mı? Onu örnek almalıdırlar. Onu kelimesi örnek almak değil mi? Bu e, deyim örnek almak. Yani yükleme almak da alsan, örnek almak da alsan her, her halükarda onu kelimesi geliyor. Onu almalıdırlar. Onu örnek almalıdırlar. Geçişli çatılı eylem. İsim tanıması var mı? İsim tanıması. Ha, düşün ve duygu adamı. Bakın aslında bu nedir? Belirtisiz isim tamlamasıdır arkadaşlar. Ee, zarf fiil var mı? Kenyalı Asi sanırım yok. Bakıyoruz şöyle. Geldiğini sıfat fiil değil mi? Sonra yakıştıran sıfat fiil. Zaten melimalı kipeki. Bu kadar. Yani sıfat fiil var. Yazması isim fiil ama kesinlikle zarf fiil yok. Cevap Edirne diyoruz sevgili arkadaşlar.
Hadi beşinci sorumuzu çözelim. Hangisi yanlıştır demiş. Birinci çocuk zarf fiil görevinde demiş. Boyunca arkadaşlar aslında bu kelime önemli. Bazı arkadaşlar burada hata yapabilir. Aslında ınca zarf fiil ekidir ama fiile gelince. Gelince, gidince, koşunca, doyunca değil mi? Ama buradaki boyunca zaten kelimenin kökü boy, boyunca yani isim olduğundan bu kesinlikle zarf fiil değildir. Fiilimsler isme gelmez. Bundan dolayı cevap A diyoruz. Oldukça kolay. En kelimesi her zaman üstünlük belirticidir. B gelelim. Ad soyludur günden güney bulunma. Bakın bu kelime K P S S'de çıktı yakın zamanda. Yani günden güney. Aslında kuzey kelimesi de türemiş biliyor musunuz mu? Ama bu sınavda gelmedi. Bence gelmez de. Kuzey, kuzden kuzey. E, bundan dolayı günden güney sınavda çıkmış kelimedir. Günden güney. Bunu söylemiş olalım. Bulunma durum eki zaten almış. Sıfat olarak kullanılmış sıfat fiil. Yardığı dağ, yarmaktan yardı. Sıfat edilgen mi? Biliniyor. Kendi kendine bilinmez. Bundan dolayı cevap Adana demiş olduk. Arkadaşlar altıncı soru güzel bir soru. Ben altın soruya şöyle yıldız işareti koyuyorum. Yapanı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel soru. Yani çok zor değil ama e, bence güzel bir soru diyorum. Yapan e, iyi yapmış diyorum. Tamam. Hangisi yanlıştır? Binlerce yıl önceki volkanik patlamalardan saçılan lavların, tüflerin ve bunları oyup şekillendiren suyun ve rüzgarın eseridir Ihlara Vadisi. Hangisi yanlıştır? İki öğeli mi? Arkadaşlar bakın hep derim bir cümlenin yüklemi isimden oluşuyorsa dikkat et. Şimdi burada eser mi? Şurası tamamen arkadaşlar nedir? Yüklemdir çünkü tamlamadır. Yani rüzgarın eseri. Suyun ve rüzgarın eseri tamlama. Nasıl su? Nasıl su? Falan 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 şekillendiren. Yani tamlayanı sıfat olan bir belirtili isim tanıması. Tamam mı? Hatta suyun ve rüzgarın eseri. Bundan dolayı Ihlara Vadisi de özne. Yani iki öğeli bir cümledir. Doğrudur. Özne isim tanımlaması mı Ihlara Vadisi? Tabii ki belirtisiz isim tanımlaması özne. Ek eylem isim orada isimdeki dır her zaman ek fiildir, eseridir, güzeldir. Ek eylemin geniş zaman eki. Bundan dolayı ismi yüklem yapmış. Hocam bu da doğru. Tamlanana ortak isim tanıması. Bakın suyun ve rüzgarın eseri. Buradaki eser ortak ki suyun eseri, rüzgarın eseri. Yani tamlanan ortak işte. Tamam, bu doğrudur yani. Bu da doğru. Sıfat fiil e adlaşmış sıfat. Ne demek adlaşmış sıfat? Sıfatın önündeki isim düşecek. Bakalım. Şimdi burada saçılan kelimesi sıfat fiildir. Ama önünde lavlar. Lav var. Yani adlaşmamış ki önünde isim var. Niteleme sıfatı görevinde.
Sonra şekillendiren de sıfat fiil ama önünde su var. Şekillendiren su. Yani cümlede iki tane sıfat fiil var ama önünde isim olduğundan ve ismi nitelediğinden adlaşmış sıfat değil, niteleme sıfat olacak. Cevap E. E diyenleri tebrik ediyorum. Yorumlara E'yi doğru yapanlar yazabilir. Yedinci sorumuz. Hangisi yanlıştır demiş. Birinci cümledeki benzersiz sözcüğün niteleme sıfatıdır. Bakalım. Bir de yani benzersiz bir yeşil evren. Hocam benzersiz kelimesi yeşil evrene gelmiş. Hocam doğru. Oluşturur fiili geçiş olur mu ya? Onu oluşturur. Hocam bu geçişli ki. Yani okumaya bile gerek yok parçayı. Bir fiil onu kelimesini alıyorsa nesne alıyor demektir geçici. Mesela bakalım oluşturan da ormanlar. Ormanlar neyi oluşturur? Falan falan yüzde seksen beşini. Yani bu cümlede zaten nesne var. İle edat mı üçte? Toprak ile değil, toprak ve değil. Bu zaten edat. Bu sözcüğü sıfat mı dörtte? Bu yön hocam sıfat. Doğa sözcüğü doğmaktan doğa. Bundan dolayı cevap Bursa diyorum. Sekizinci sorumuz. Sorular nasıl arkadaşlar? Yani kolaysa full yapacağız arkadaşlar. Bakın soru sorudur. İnan çıkmış sorular kolay geliyor. Yani biz her soruyu doğru yapmalıyız. Yani bilgilerimizi tazelemeliyiz. Tamam arkadaşlar. Yani bu on bir soruda iki üç yanlışımız varsa düşüneceğiz. Neden bu yanlışlarım çıkıyor? Full ise tamam diyeceksin yani. Bundan dolayı her deneme, her soru e, kolaylık ve zorluk seviyesine bizim için sorudur. Önemli olan onu doğru yapmak, bilgileri iyi bilmek arkadaşlar. Yoktur diyor. Zarf görevinde ikileme var mı? Hocam renkten renge bürünüyor. Nasıl bürünüyor? Renkten renge. A doğru. Sıfat tamlaması biçimde oluşan birleşik sözcükler. A birleşik sözcükler demiş bakın. Birleşik sözcükler. Ve sıfat tamlaması olacak. Hmm, evet ben buldum. Sonbahar. Nasıl bahar? Sonbahar. Hem birleşik hem sıfat. Ha, kızıl ağaç. Nasıl ağaç? Kızıl ağaç hocam. Evet, B'yi de bulduk. E, sıfatlaştıran ki e, güneyindeki, deki daki sıfatlaştıran ki yapım eki almış sözcük var mı? Birden birlik, vermekten verdiği fiilimsiler yapım ekiydi değil mi yani? Yaştan yaşlı, doğadan doğal, bürümekten bürünmek. Yani daha var mı? Ki, değil mi? İsimden isim yapım ekidir. Bu da doğru. Zarf fiil yok. Var mı Kenyalasiye? Sıfat fiil var. Yok. Bundan dolayı E diyoruz. sekiz E. Hemen şu dokuzu da yapalım, tokatlayalım, aradan çıksın. Hangisi yoktur diyor.
Şimdi bir defa eni gördüm hocam. Üstünlük zarfı. Benzetme edatı var mı? Canlılar gibi görünür. Nasıl canlılar gibi benzetme. Gibi edattır ve benzetme edatı bakın. iki bin on dokuz M S Ü'de çıktı bu benzetme edatı. Önemli yani. Her gibi benzetme edatı. Mesela şöyle diyelim. Seni gördüğü gibi kaçtı. Bu benzetme edatı değil. Not alabilirsiniz. Seni gördüğü gibi kaçtaki gibi edat ama benzetme edatı değil. Benzetme anlamında olacak. Birleşik sıfat var mı? Oo, birleşik sıfat. Aslında bakın şu birleşik sıfatı bulanı tebrik edeceğim. Nerede birleşik sıfat var? Bakın birleşik sıfat deyince illa aklınıza kurallı birleşik sıfatlar gelmiyor. Hani geniş odalı ev, odası geniş ev. Bu da var. Bir de anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar var. Mesela nasıl canlı? Gerçeküstü canlı. Bakın sıfat değil mi bu sıfat? E, gerçeküstü birleşik sözcük. Yani sıfat iki kelimeden oluşmuş hocam. Tamam mı? Yani A var. Sayı sıfatı, e, sayı sıfatı. Hocam şuradaki bir ma hayatiyet, buradaki bir belgisiz sıfat ki yani. Masalsı bir hayatiyet. Hangi hayatiyet belli olmadığından belgisiz sıfattır ama sayı sıfatı değil. Sayı sıfatı yok. Çekimli fiil zaten görünür. Geniş zaman kipi. Bundan dolayı cevap C demiş oldum. Onuncu sorumuza bakıyoruz. Hangisi yanlışı demiş. İki ögeli isim cümlesidir demiş A. İki ögeli isim cümlesi. Doğanın eşsiz bir geometri sunduğu dünyada en fazla çeşitlilik gösteren coğrafyalardan biridir. Muğla'daki Dalyan Denizi. Hocam Muğla'daki Dalyan Denizi özne, diğerleri yüklemdir çünkü tamlamadır. Coğrafyalardan biri. Hocam isim tanıması var. Özne yüklem arkadaşlar. Doğrudur. Çünkü tamlamalar ayrılmaz. Yüklemleri fiil olan sıralı cümle mi? Bakın geliyor yüklem, oluşturuyor yüklem. İki yüklemin arasında da virgül var. Yani yüklemleri fiil ve sıralı cümle bu kadar. Verilen bilgiye bakıyorum. üç. Öznesi ortak bağlı cümle. Neydi bağlı cümle? İki yüklemin ortasına bağlaç olacak. İlerliyor yüklem, kavuşuyor yüklem ve bağlacı var ilk yüklemden sonra. Bağlıdır hocam. Peki öznesi ortak mı? İlerleyen ne? E, ilerleyen ne arkadaşlar? Köyceğiz Gölü'nün fazla suları. Hmm. Peki mucizevi bir delta falan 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 suya kavuşuyor. Yine delta suları. Yani bu da doğru. Eksiltili cümle demiş. Bakalım dörde.
Dalyan deltası söz öbeklerinin, saz öbeklerinin ördüğü devasa bir labirenttir. Şimdi buraya bir soru işareti koydum. Çok önemli bilgi vereceğim. Şurada kalsın. E'ye bakmak istiyorum. Girişik birleşik cümle mi? Birleşik cümlede bir tane yüklem vardı. Ağırlıyor. Başka yüklem var mı? beşte yok. Olsaydı sıkıntı. Var mı fiilimsi? Süslerken. Yani hocam fiilimsi de buldum. Bundan dolayı ha yapan var. Bundan dolayı girişik. Cevap Denizli. Şimdi burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok önemli. Ee, şimdi bu cümlede eksiltili cümle değil yüklem var zaten. Dalyan deltası saz öbeklerinin ördüğü devasa bir labirent. Yüklem olduğundan dolayı eksiltili cümle diyemeyiz. Ama sanırım doksan dört ya da doksan yedi yılında e, şu tır eki var ya, hani isme gelen tır eki. Bu düşerse bunu eksiltili cümle kabul etmiş. Üniversite sınavında. Hatta Ö Y S'de eski sistemde günümüzün A Y T'si soru şöyleydi. Aşağıdaki cümlelerden hangisi eksiltili cümledir? Cevap şu. Benim bildiğim Atatürk camdan çerçeveden uzak. Bakın aynen. Neden? Çünkü tır eki yok. Ama ondan sonra soru gelmedi yani. iki binli yıllarda soru gelmedi. Bundan dolayı bazı kaynaklar isim yüklemse dır eki düştüğü zaman eksiltili cümle kabul ediyor, bazıları kabul etmiyor. Yani ben ne yaparım sınavda olsam? A, B, C ve E şıklar kesin bilgi. D'de yüklem var. Ha hocam labirenttirde tir eki var, düşmüş. Eğer bu soruyu da biliyorsan tabii kafa karışıklığı olabilir ama ne diyoruz? Çıkan soru olsa da başka bir soru gelmediğinden soruyu hazırlayan hocamız yüklem var, bunu eksik cümle kabul etmemiş diyoruz. Cevap Denizli sevgili arkadaşlar. Son sorumuz on birinci sorumuz. Evet, hangisi yanlıştır demiş. Birleşik yapılıdır cümle. Bak cümlenin yapısı birleşik yapılı. E, barındırıyor yüklem var mı fiilimsi? Kucaklaştığı hocam fiilimsi var. Yani birleşik cümledir. Olumlu ad cümlesi mi B seçeneği bakalım. E, bir parçadır. Evet, olumludur ve isim cümlesidir. Sıralı cümle mi var mı? İki tane yüklem üçte bakılıyorum. Ulaşılıyor noktalı virgül. Bu özelliği onun sakinliğinin de garantisidir. Bakın yine yüklem var. Ek fiil düşse de yüklem var. Öyle nokta virgül var. Hocam sıralı cümledir. Geçişsiz fiil demiş. Alıyor. Hocam onu alıyor. Bir defa onu kelimesi alan fiil geçişlidir. Bakın alan ne? Vadi. Vadi neyi alıyor? Adını. Zaten cümlede nesne var ki hocam. Cevap Denizli diyorum. Özne tek sözcükten oluşmuştur. Dikkat çeken ne? Vadi. Doğru. Cevap Denizli. Arkadaşlar on birde on bir yapanı tebrik ediyorum. on birde on bir yapanlar lütfen yorumlar hocam. Hepsini doğru yaptım desin arkadaşlar. Ee, benden tebrik mesajı alsın diyeyim arkadaşlar. Yanlış yapanlar da neyi yanlış yaptım? Öğrendim mi doğru cevabını? Bilgime bilgi kattım mı? Bu benim için önemli diyorum. Herkese iyi günler, kolay gelsin. Lütfen abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.